Almış olalım.
Şimdi tabii bu gelinen noktada e, bu dış mihraklara karşı yapılan Kurtuluş Savaşı'nda herhalde bir destek de bekleniyor ki Birleşik Arap Emirlikleri e, ziyaretimize geldi. E, Birleşik Arap Emirlikleri deyince e, hafızamızda bir sürü şey canlanıyor Murat. E, işte on beş Temmuz'un arkasında Birleşik Arap Emirlikleri var, o var, bu var.
Çok şeyin arkasında vardı.
İst-, İsterseniz şimdi iktidar kanadından bu bununla ilgili bu hafızamızı tazeleyecek sözlere olduğu bir bandımız var.
Hatta
Ona geçelim. O bandımızı bir verelim. Üstüne konuşalım. Evet, burada şimdi Mücahit Birinci AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi daha önce kabile devleti demişti Birleşik Arap Emirlikleri'ne. Şimdi de bir tweet attı. Diyor ki Birleşik Arap Emirlikleri kabile devletidir ancak şu an buzları erittiğimiz bir kabile devletidir diyor. Ee, arkadaşlar sanıyorum bir de bandımız olacaktı. Sayın İç, İçişleri Bakanı'nın Süleyman Soylu'nun bandı.
Asimetrik birçok saldırıyla karşı karşıya. on beş Temmuz'u kim yaptı? Biz mi yaptık? on beş Temmuz'un faili bugün nerede? on beş Temmuz'un failini kendi ülkelerinde tutuyorlar. Ortakları da Birleşik Arap Emirlikleri. Hepsini Biden, Amerika. on beş Temmuz'u biz yapmadık. Onların talimatıyla oldu.
Nevşin, bu ziyaretin e, perde gerisinde birçok duyumum var. E, bazı bilgiler aldın. E, biz şimdi bir sürü iddialar var. İşte on beş milyar dolar bize verecekler. E, swap anlaşması için masaya oturduk fakat bir sonuç alınamadı. Hatta bu masaya oturulurken döviz biraz düşmeye başladı. Ardından bir, bu işten bir şey çıkmadığı anlaşılınca da tekrar döviz yükselmeye başladı. Ee, neler söyleyeceksin?
Evet, şimdi tabii AK Parti şöyle satıyor bu ziyareti. Diyorlar ki yani Birleşik, Birleşik şeyi inkar etmiyorlar. Evet, Birleşik Arap Emirlikleri darbe yapmaya çalıştı, işte şöyle düşman, böyle düşman. Ama şunu söylüyor AK Parti kendi seçmenine, diyor ki yani Birleşik Arap Emirlikleri bükemediği bileği öpmeye geldi. Bu politikaları tutmadı, Erdoğan'ı deviremediler. Şimdi bizle uzlaşmak istiyorlar. Kendi tabanına böyle satıyor. Ben de biraz öbür taraftan baktım Birleşik Arap Emirlikleri tarafından, hani e, orada uzmanlar ne diyor, oralı uzmanlar ne diyor, Arap dünyası ne yazıyor, ne çiziyor diye. Şimdi orada tersi bir tablo çiziliyor. E şimdi tabii herkes kendi zaviyesinden bakıyor ama biz objektif olarak değerlendirebiliriz her iki tarafa da bakarak. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri tarafı diyor ki Türkiye geldiği noktada çok sıkıştı. Yani iktisadi olarak çok sıkıştı. Bir işte paraya ihtiyacı var. E, zaten hani bu gelen bu ziyaretin, El Nahyan'ın ziyareti Abu Dhabi şey, emiri Erdoğan'ın e, şeyi üzerine, daveti üzerine, bir kere onun altını çizelim. E, Türkiye sıkıştı, iktisadi olarak sıkıştı, dış politika alanında da sıkıştı. Birleşik Arap Emirlikleri böyle değerlendiriyor. Şunu hatırlayalım, hep hani Libya zaviyesinden bakıyoruz ve Türkiye diyor ki ya biz Libya'da eski politikamızı sürdürüyoruz. Çünkü Türkiye işte Libya'da Sarrac'ı destekliyordu. Birleşmiş Milletler'de işte meşru gördüğü lider falan. Biz orada oyunu sürdürüyoruz, bir geri adımımız yok diye Türkiye Libya'yı öne çıkartıyor ama şimdi Doğu Akdeniz kısmına bakalım. Doğu Akdeniz'de Türkiye öyle bir politika güttü ki yedi düveli, yani asla aynı masa etrafında belki de normal koşullarda bir araya gelemeyecek ülkeler bir araya geldiler.
Doğru. Doğru.
Daha Şubat iki bin yirmi birde Yunanistan bir inisiyatif başlattı, Filia inisiyatifi diye. Ee, Yunanistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Kıbrıs, Mısır, Fransa, Bahreyn, Suudi Arabistan. Bu ülkeler bir masanın etrafında bir araya geldiler ve işte bu münhasır ekonomik bölge anlaşması, Doğu Akdeniz'de nasıl işbirliği yapabiliriz? Bunun üzerine çalışmaya başladılar. Kim yok bu ülkeler arasında? Türkiye yok. Şimdi bu Türkiye'ye karşı bir cephe.
Türkiye yok.
E, Türkiye de kendi kendisini buraya sıkıştırdı. Türkiye'nin tezi şuydu. Türkiye diyor ki e, hani bir agresör bir ülke olarak ben diyor sahada olursam masada da olurum. İşte ben e, askeri e, seçenekleri önce masaya süreyim. İşte askeri olarak elimi yükselteyim. Böylece masaya çağrılayım. Türkiye bu politikayı güdüyor. Şimdi fakat bu belki zaman zaman tutabilir ama her seferinde de bu blöf tutmaz. Yani siz her seferinde ben gemi çıkartacağım, her seferinde sürtüşme, ha savaş çıktı çıkacak, ben hep bunu kaşıyacağım, böylece de masada kendime yer bulacağım. Bu taktik Doğu Akdeniz'de tutmadı. Çünkü Türkiye agresör bir ülke olarak algılanmaya başlandı ve dışlandı.